Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bir tane Bluetooth hoparlörümüz olacak arkadaşlar. Anker'in Soundcore Flare modeli. on iki voltluk bir hoparlör. üç yüz altmış derece ses özelliği olduğu söyleniyor. Dayanma süresi, pilin dayanma süresi de on iki saatte yirmi saat arasındaymış. Bakalım hepsini test edeceğiz. Umarım denildiği gibidir. Ses de tiz mi, bastı mı, bunları hep beraber göreceğiz. Bir de testini yapacağız. Ne testini yapacağız? Su testini yapacağız. I P X yedi sertifikasına sahip. Söylenildiği gibi suya karşı bir dayanıklılığı var mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu yavaşça açıyoruz. E, teknolojik ürünlerin arkadaşlar biliyorsunuz ki fiyatı her zaman e, altından hızlı artar gibi artmaya başladı. Yani birkaç ay önce iki yüz lira olan ürünler şu an üç yüz lira, üç yüz elli lira oldu. Şu an dört yüz liraya aldığımız ürünler böyle giderse beş yüz altı yüz lira olacak. Ürünümüz bu arkadaşlar. üç yüz altmış derece ses verdiği söyleniliyor. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar gerçek, yalan. Hep birlikte göreceğiz. Ama kutusu güzel duruyor. Bunun bir tane de şeyi var arkadaşlar. Uygulaması var. Uygulamasından da renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Altta vermiş olduğu R G B renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamanın adı da direkt Soundcore. Soundcore'u indiriyorsunuz. Kutusu falan güzelmiş ama. Şöyle. Oo, bu neymiş? Burada bağlantı kablosu var. Yine bir hiç okunmayan kullanma kılavuzları var. Evet, hoparlörümüz bu. Ağırlığı falan iyiymiş. Ağırmış yani. Ben kaliteliyim diye bağırıyor. Bakalım gerçekten de kaliteli mi? Hmm.
Altta ve üstte plastik kaplama var. Burada da bir örgü var arkadaşlar. Aynen, örgülü bir kumaş var. Buradaki plastik e, çok şey izlenimi vermiyor, böyle pis görünüm oluşturmuş ya da tozlu olduğundan mı bilmiyorum. İlk açılışta öyle. Burası R G B'nin olduğu yer. Bakalım kutusunda başka bir şey var mı? Kutusunda başka bir şey yok. Şimdi ne yapalım? Ürünümüzü yavaş yavaş test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılımını yaptık. Ürünümün şarjı yoktu. Şarja koydum bir üç saat gibi, üç dört saat gibi. Şarj bittikten sonra şimdi açalım. Açılışta böyle bir ses geliyor. Evet, bu açılma sesi. Buradaki tuş alttaki R G B'yi yakıyor arkadaşlar. beş çeşit R G B'si var. Değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Buradaki tuş da bas ayarı. Yani bunu kapattığınızda e, tiz modunu alıyor, bası kısıyor. Bunlar ses açma kapatma. Bu ortadaki tuş da e, hem müziği açıyor hem durduruyor. Artı müzik dinlerken telefon geldiğinde iki defa bastığınızda reddediyor. Bir defa bastığınızda da telefona cevap verebiliyorsunuz buradan. Test ettim. Bundan konuşma da yapabiliyorsunuz. O yönü iyi. Şimdi ne yapalım? Müziğini açalım. Şimdi son sesi bu. Evet, sesi gayet güzel. Bası da e, hoşuma gitti. Gayet yeterli. Evet arkadaşlar, bu da hoparlörümüzün uygulaması. Burada e, hazır ayarlar var. Parti moduna falan alabiliyorsunuz. İşte burada kendisi otomatik ayarlar yapıyor burada gördüğünüz gibi. Enerji modunu aldığınızda Chill modu var burada. Bedtime, uyku zamanı olan, Spring, yüzme zamanında. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Buradan isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Su testine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Suyumuzu batırıp müziğimizi test edeceğiz. Bir de Gördüğünüz gibi suda da herhangi bir sıkıntı olmuyor. Buradan R G B değiştiriyorsunuz yine. Gayet başarılı. Suyun içinde de herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Evet arkadaşlar, ürünümüzü elimizden geldiği kadar test ettik e, ve sizlere anlatmaya çalıştım. E, hala görüyorsunuz su üzerinde. E, ürün benim hoşuma gitti. Kullanışlı, güzel. E, suyun içinde de ekstra e, zarar görmeden çalışması da çok çok iyi. I P X yedi hakkını veriyor yani. Şu an bakın, şu an çalıştırdım mesela. Son ses. Sesi buradan değiştiriyoruz. Sesi gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani aldığımızda pişman olmadık diyebilirim. Tasarımı çok güzel yapmışlar. Yani e, R G B olayı da çok iyi. Altta müzik çalarken kendisini değiştiriyor. Rengi değiştirebiliyor. Bulunduğunuz ortama ayak uydurabiliyor. Denizde, sahilde, işte bulunduğunuz konumda. Buradaki renkler ona göre değiştirebiliyor. Az önceki uygulamada da zaten siz gördünüz. Evet arkadaşlar, ürünü elimden geldiği kadar tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ka- kanalıma da abone olursanız sevinirim. Elimden geldiği kadar almış olduğum ürünleri veya işte çevremde olan ürünleri sizlere tanıtacağım. Almadan önce bir bilgi sahibi olmuş olursunuz. Bu hem sizin işinize yarar hem benim işime yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.